Suya göre onluk bir hız var sol üste doğru. Hemen bileşenlere ayırın. Bir bu, bir bu. Açının dibinde olan kosinüs. on kere bakın kos otuz yedi sıfır sekiz. on kere sıfır sekiz sekiz eder. on kere sıfır altı da sinüs olan o da altı eder. Bakınız sizi yüz yirmi metrelik genişliğe doğru götüren hız hangisi tabii ki? altı olan. Bunu süreyi bulurken kullanıyorsun. Bunun akıntıyla alakası yok. Akıntı seni sadece daha sağa ya da daha sola sürükler. Bunu unutma. Süreyle alakası yok. yüz yirmi eşittir altı kere t deyip süreyi buluyorsunuz. yirmi saniye. Sonra benim sola doğru sekizlik hızım var. Sola doğru sekiz gitmek istiyorum. Ama akıntıya bak. on ve sağa doğru. Benim sekiz, akıntı on. E, akıntı daha güçlü. Geriye ne kalır? iki. Akıntı beni her saniye sağa doğru iki ile iki metre sürükleyecekmiş. yirmi saniye boyunca o zaman yirmi kere ikiden kaç metre götürür arkadaşlar? kırk metre. O yüzden